Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Salat ve selam, Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e, ailesi ve ashabının tamamının üzerine olsun. Yarattıklarına son derece yumuşak davranandır Allah Azze ve Celle. Allah Azze ve Celle acele etmeyen, günahkarların cezasını vermeye güç yetirdiği halde bunu acele yapmayıp onlara yumuşak davranarak cezalarını geriye bırakan, hilmi çok olandır. İnsanlara da merhamet ve yumuşaklık hissini verendir aziz ve celil olan Allah. Halim isminle muamele et ki bize, sana tövbe edecek vaktimiz olsun. Senden af dileyecek yüzümüz olsun Allah'ım. Halim isminle muamele et ki bize, karanlıkları aydınlığa çevirdiğin gibi, kalplerimizin karanlığını Kur'an'la aydınlığa çevirecek zamanımız olsun. Halim isminle yalvarıyorum sana Allah'ım. Sana şeksiz şüphesiz bir iman için çırpınan ruhlarımıza sekinet indir. Öfkeden kendimizi kaybedip kainatın en zavallısı haline döndüğümüzde senin Halim ismin tecelli etsin kalbimizde. Öfkemiz isyana dönüşmesin. Bize yardım eyle. İsyandan kalbimizi muhafaza eyle Allah'ım. Rabbim, bir göz açıp kapama zamanı kadar kaldığımız şu dünyadan kalbimizde imanımızla al bizi yanına. Dilimizde senin mübarek zikrinle al Rabbim yanına bizi. Bak işte pişmanlıkla sana yöneldik. Pişmanlığımızı kabul et Rabbim. Bütün mahcubiyetimizle kapına gelince Rabbim, kapına gelince bütün pişmanlığımızla güneş katlanıp dürüldüğünde, yıldızlar kararıp döküldüğünde, dağlar sallanıp yürütüldüğünde, gebe develer salıverildiğinde, vahşi hayvanlar toplanıp bir araya getirildiğinde, denizler kaynatıldığında, ruhlar bedenlerle birleştirildiğinde, diri diri toprağa gömülen kıza sorulduğunda, hangi günah sebebiyle öldürüldü diye amellerin yazılı olduğu defterler açıldığında, gökyüzü sıyrılıp alındığında, cehennem tutuşturulduğunda ve cennet yaklaştırıldığında, işte o dehşetli gün Rabbim, hesap gününde ne olur, ne olur sen yardım et bize. Bizi ateşin azabından koru Rabbim.
Senden gayrısına meyletmesin kalbim. Ey bize müjdeci olarak Resulün sallallahu aleyhi ve sellemi gönderen Allah'ım! Resulünün yolundan yürüt beni. Tek önderim Resulün olsun. Ey iki cihan saadetinin rehberi Kur'an'ı göklerden bize armağan eden Allah'ım! Bize iki cihan saadeti ver. Ruhumun daimi baharı olsun Kur'an. Ey çöllerin ve deryaların sahibi olan Allah'ım! Çöllerdeki kum zerreleri kadar, deryaların damlası adedince bize hayır ihsan eyle. Hayır kapıları yüzümüze açılsın her sabah. Ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım! Alemlerin sırrını aç bana. Aç ki her nefeste senden özgesini zikretmediğimi bileyim. Aç ki senden özgesine meyletmesin kalbim. Resulün sallallahu aleyhi ve sellem kalbini yarıp zemzemle yıkayan meleklerin şahidim olsun. Sensiz ben bir hiçim. Hiçliğin ve birliğin hakikatini ruhumda estir Allah'ım. Allah'ım, nefsime zenginlik, kalbime yakin, amelime ihlas, gözüme nur, dinimde basiret ve bilinç ver. Ve azalarımı güçlü, kulağımı ve gözümü işiten ve gözümün nuru çocuklarımı benim mirasçım kıl ve hakkımda zulmedene karşı bana yardım eyle ve bunda intikam ve galibiyetimi bana göster ve gözlerimi aydınlat. Allah'ım, endişelendiğim şeylerden bana güven ver. Korktuğum şeylerden beni koru. Nefsimi ve dinimi koru. Yolculuğumda beni koru. Mal ve ailemde benden geriye salih bir evlat bırak. Ey yerin göğün sahibi! Ey kalplerin sahibi! Ey bugünün ve yarının sahibi! Ey her şeyi gören, her şeyi duyan, her şeyi bilen, her şeye şahit olan, ey yoluna ram olduğum Allah! Seni görüyormuş gibi ibadet etmemizi nasip eyle bize Rabbim ki biz seni göremesek de sen her an görensin bizi. Bütün gizlilikleri, incelikleri, sırları bilen yalnız sensin. Şahit olduğun günahlarımızı affet Rabbim, şehit adınla. Ne çok günahımız var bizim. Rabbim, şimdi ağlamak vaktidir. Kalbimizi yıkamak vaktidir şimdi.
Büyük küçük demeden, bütün yaptıklarımızın okunacağı o gün gelmeden tövbe etmemizi nasip et sana. Bağışla bizi şehit adınla. Gökte ay ve güneş durdukça, yıldızlar durdukça gökte, kalbimiz senin zikrinle şad olsun Allah'ım ve sen şahit ol zikrimize şehit adınla. Sen ki her şeyin sahibisin, sen ki her şeyi gören ve gözetensin, sen ki yegane koruyucumsun benim Rabbim. Dualarım şahidim olsun dergahında. Sen kabul et dualarımı Rabbim. Günahlarımı bağışla. Bizi ateşin azabından koru. Vicdanımızdan akseden sesin susmasın son nefesimize kadar. Şah damarımızdan daha yakın olan adının hadimi yap bizi. Bizi senin pürü pak dininin hadimi yap. Herkesin tek tek hesaba çekileceği o gün, büyük küçük demeden yaptıklarımızın sayılıp döküleceği o gün, Rabbim ne olur aleyhimizde şahitlik yapmasın ellerimiz, dillerimiz aleyhimizde şahitlik yapmasın, gözlerimiz şahitlik yapmasın aleyhimizde, elimizi, dilimizi, gözümüzü haramdan muhafaza eyle Rabbim. Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve onun aline yeryüzü dolusunca salat eyle. Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve onun aline semalar dolusunca salat eyle. Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve onun aline dünyayı yarattığın günden kıyamet gününe kadar yaratacaklarının sayısınca salat eyle. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti emmâ yesifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha me's selavat.